Biz de tabii bu güzel anı şöyle bir hem Sındırgı'da artık iki bin metre şu anda ama toplamda yakın zamanda dört bin metre bisiklet yolumuz var.
Okula. Hepsi bisikletle ve karın üzerinde. Bu çocuklar da böyle lise öğrencisi değil ha. Birinci, ikinci sınıf öğrencisi.
Ee, bu sonuç aslında değil mi? İstiklal Marşı bir savaşın neticesi, bir sonucu. Onu mu işlemeye çalıştın?
Odaklanmış. Hepsini bir araya toplamış.
E, anlat bakalım şöyle.
Aslında ben ne çizeceğimi çok bilememiştim ama dediğim gibi dayım askerler falan savaş deyince aklıma geldi. Sonra böyle bir şey yaptım.
Gönder şöyle direksiyonu.
Ben Hatice Nur Aras, Cumhuriyet Ortaokulu'nda sekizinci sınıfım. Ee, küçüklüğümden beri resimle ilgileniyorum. Ömer Hoca'nın da yardımları var. Küçükken onun kurslarına gitmiştim hep. Sonra resim şeyi yarışması olduğunu duydum. Ömer Hoca ile çalıştık.
Resmi yaparken ne düşündün?
Ee, Savaşı, İstiklal Marşı'ndaki sözleri. Mutluyum aslında, beklemiyordum. Balıkesir'de birinci olabilirdim belki de Ankara'yı pek beklemiyordum. Ömer Hoca'ya teşekkür ederim onun sayesinde. Yani çok yardımları oldu küçüklüğümden beri. Yani resme yönlendirdi, çalıştırdı. Yani hepsine teşekkür ederim.
Devam et.
Müdür Bey de bana en yakın olarak, resim öğretmeni olarak, e, teknoloji tasarım öğretmeni olarak ben vardım o an için. E, ne yapabiliriz hocam diye yarışmayı duyurdu. Ben de katılalım dedim. Yani öyle bir öğrencimiz var, potansiyelli bir öğrencimiz var Hatice Nur. Onunla katılalım. Aslında biz grafiti diye bir e, yarışma daha var. Ona da katılacaktık. Fakat tek öğrenci iki yarışmaya katılamıyor. E, grafitiyi yetiştiremedik. Yetiştirebilseydik e, onda da derece bekliyorduk yani. Öyle bir çalışmamız olacaktı. E, kızımız çok gayretli, çok yetenekli olduğunu ben anladım zaten o dönemde. E, ondan sonra çalışmalara başladık. E, eskizlerle, çalışmalarla şu an için devam ediyoruz. yedi sekiz Temmuz'da da sınavlarımız var. O sınavlara hazırlanacağız inşallah çok sıkı bir şekilde. Başarı Hatice Nur'un başarısı, hepimizin başarısı. Bütün okulun başarısı sayılır.
Bizim esas başarımız inşallah liseye girersek üniversite birincisi olmak. Şu anda Türkiye birincisi olarak Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdik ama buradan dört yıl sonra okul birincisi olarak çıkıp üniversiteye de birinci olarak girmek. Çünkü kızımızın bir potansiyeli var. Bunu değerlendireceğiz.
Ben Gülnur Aras, e, Hatice Nur Aras'ın annesiyim. E, resim yarışmasında Türkiye birincisi ödülünü alan kızımızın. E, çok gururluyum. Burada da hocalarımızın katkılarıyla, bütün herkesin katkısı olan çocuğumuz çalıştıran Ömer hocamın, okulumuzun, müdürlerimizin, Milli Eğitim Müdürümüzün, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün, Ekrem Bey'imizin, başkanımızın, herkesin, herkesten Allah razı olsun. Birlikte Sındırgımızı tanıtacağız inşallah. Daha güzel şeyler yapacağız. Çok sevinçliyiz, gururluyuz. Bekliyorduk, evet. Bekliyorduk ama hani yine de biraz şey oldu tabii, Türkiye şey olunca biz acaba dedik hani kazanamadık mı? Balıkesir'de birinci olduk. Onu bekliyorduk zaten de. Ee, bekliyorduk ya. Ben güveniyordum kızıma, bekliyorduk böyle bir şey. Çok da sürpriz olmadı dersem de şımarmış olmayayım herhalde. <laughs>
Ben e, Hatice Nur Aras'ın babasıyım ve kızımdan e, çok gururluyum resim yaptığı için. E, yetenekli böyle bir kızım olduğu için çok gururluyum. İşte bunun sayesinde, hocaların sayesinde de e, bu iş seviyeye geldi. Ama şu an çok heyecan olduğu için bazı şeyler anlatamıyoruz ama ileri zamanlarda daha güzel anlatırız bunu.